Ya burada değil. Hiç izlenecek bir şey yok ya.
Evet ya.
Yazınları zaten hiç ama eğlen izlenecek bir şey olmuyor.
Hı hı. Çocuklar.
Evet anne.
Ben şimdi birkaç saat sonra e, pilates dersime gideceğim, tamam mı?
Tamam.
Siz e, kardeşiniz Ceviz'e bakın, tamam mı?
Tamam.
Tamam, ben de bir mutfakta bulaşıkları yıkayayım, ondan sonra hazırlanıp çıkarım zaten. Of, ne kadar da çok bulaşık var ya. Yap yap bitmiyor.
Oyuncak.
Ceviz!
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 Olamaz, burada ne oldu?
Bilmiyorum anne ben de.
Her şey o kadar hızlı oldu ki.
Evet, bir, bir tane yarış arabasından daha hızlı.
Of, olamaz. Ay, her yer kan ya. Ee, hemen ambulansı arayın çocuklar. Koko, hemen ambulansı ara.
Tamam. Tamam. İki, a, alo. A, a, cila, ambulans. Tamam.
Koko, ne oldu? Çağırdın mı ambulansı?
Eh, eh, evet şimdi hemen geliyor.
Tamam, hadi hızlı olmalıyız. Ay, çok kötü olmuş ya.
Evet.
Hastaneden de geldik. Cevizciğim, sen iyi misin ya? Ya canım ya. Biz seni nasıl görmedik öyle? Aa, telefon çalıyor. Sanırım benim. Durun ben bir açıp geleyim. Hı, benim telefonummuş. Açayım. Hı, alo. Aa, merhaba. Ben Pilates'ten Frides. Aa, evet merhaba. Ben demeyi unutmuşum. Ee, bugün önemli bir işim çıktığı için Pilates'e gelemeyeceğim bugün. Aa, ne üzücü bir haber. Evet. Hakkımdan gidiyor değil mi bugün gelmediğim için? Elbette gidiyor. Hmm, bu kötüymüş. Ama sanırım ben birkaç derse gelemeyeceğim. Aa, bu çok üzücü bir haber. Neden ki? Çünkü önemli işlerim vardı. Hmm, ne yazık. Ay Frides Hanım, kapatır mısınız ya? İşim gücüm var, size de uğraşamam. Ay of ya. Anne kim aradı? Ay Pilates'ten Frides Hanım'mış ya. Hiçbir şey anlayamıyor ya. Sinirimi bozuyor. Hmm. Canım ya, kafana da dikiş atıldı. Ben bir babana haber vereyim, bilmiyordur.
Tamam anne.
Hadi. Hadi ya, aç Yeşim ya, hadi. Heh, Yeşim.
Aa, e, e, evet merhaba.
Ha, bugün ne oldu bilemezsin ya.
Ne ne oldu? Kötü haber mi yoksa iyi, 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 iyi bir tane haber mi?
Çok kötü bir haber.
Ne?
Bugün şimdi ben mutfağa geçmiştim bulaşıkları yıkamaya. Ondan sonra Ceviz de koltuğun üstündeydi. Sehpadan oyuncağını almak isterken yere düştü.
Aa, geç, geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun.
Evet ya. Ondan sonra hastaneye gittik. Dikiş falan attılar. Bayağı bir açık yara olmuş.
Geçmiş olsun. Olsun.
Sağ ol. Sen ne zaman geliyorsun yurt dışından artık?
Ya e, şey a, aslında ben iki haftaya gelecektim de bir birazcık daha me- mesai çıktı. Oh, on hafta.
Ne? On hafta mı?
Evet. Evet.
Çok kötü. Tamam peki. Hadi kapatıyorum. Ben çocukların yanına geçeyim.
Tamam. Hadi bay bay.
Bay bay. On hafta ne ya?
Ne oldu anne, kimle konuştun?
Babanızla konuştum çocuklar.
Hı, peki kaç haftaya gelecekmiş?
Normalde iki haftaya gelecekti ama işi çıktığı için on haftaya gelecekmiş.
Ne? On hafta nedir?
Evet. İşi dolayı işte, işi çok zor.
Hı hı.
Neyse artık sabret, sabredeceğiz. Yapacak başka bir şey yok. Hadi bakalım çocuklar, siz salonda oturun ama bakın bu sefer Ceviz'e gözünüz gibi bakın, tamam mı? Ben de ve e, lavaboya girip bir elimi yüzümü yıkayacağım. Birazcık sakinleşmem gerekiyor. Bir elimi yüzümü yıkayayım ya. Tamam. Bakalım çocuklar ne yapıyor?
Ben, ben bu programı çok seviyorum.
<laughs> Evet, gerçekten çok eğlenceli.
Gerçekten.
Ben geldiğim ne yapıyorsunuz bakalım?
Ah, iyi, iyi anne. Program seyrediyorduk.
İyi bakalım. Cevizciğim, moralin nasıl tatlım?
Bir, birazcık kötü.
Anlıyorum ya, geçmiş olsun, geçecek tamam mı?